Erkek kardeşe zekat verilir mi? Muhtaçsa dul üvey anneye zekat verilir mi? O mübarek duanıza ihtiyacımız, bize de duanızda yer ayıra, ayırabilir misiniz? Çok teşekkür ederim. Allah sizinle olsun inşallah.
Allah kardeşimizden razı olsun. Bu soru mesela genel olarak böyle çok soruluyor. Kime, kimlere zekat verilir diye. Ben iki kelimeyle söyleyeyim ki anlaşılmış olsun. Yani şuna verilir, buna verilir meselesi değildir. Biz kime varisçi, varisçi oluyorsak ya da kim bize varisçi oluyorsa onlardan ne zekat alabilir ne de zekat verebiliriz. Çünkü o bizim yakın akrabamız, yakınlarımız. Yani sonuç itibariyle eğer birbirimize mirasçı oluyorsak o bizim yakınımız demektir. Mirasçılar birbirine zekat veremez ve birbirinden zekat alamazlar. Gerisi gerisine verebilir, alabilir. Yakın olmadığı için. Yani sonuç itibariyle birinin eğer evladı varsa, evet, diğerlerine zekat, yani o miras düşmese de farz edin ki evladı yok. Kime düşer? Sıra diğerlerine gelir. Kardeşlerine gelir. Amcalarına gelir. Yakınlarına gelir. Mirasçı olabilecek her kim varsa onlar birbirine zekat veremez ve alamaz. Çünkü malın aslından vermesi gerekir onlara. Onların eğer ihtiyacı varsa, öteki de zekat verebilecek durumdaysa zekatı fakire verecek. Evet, malın aslından da onlara bakmakla yükümlüdür, sorumludur. Buna mecburdur. Evet. Bunu böyle anlamak gerekir. Miras düşüyor mu, düşmüyor mu? Düşmüyorsa tamam. Düşüyorsa olmaz. Evet. Bir de onu kendi gönlümüze soralım. Gönlümüze. Yani malı var ama veremiyor, zekatı vereyim diyor. Zaten evet, Resulullah Efendimiz öyle buyurmuştu. Bu dünya hayatında Allah'ın emanet olarak verdiği mal, mülk, her ne varsa, kulun yediği, içtiği, bir de ahirete gönderdiği onundur. Gerisi mirasçılarındır. Onu bırakmak, bırakmasıyla bir şey kazanmış olmuyor. Allah ayet-i kerimede herkese yaptığının karşılığı vardır buyurdu. Yaptığının karşılığı. Kendi eliyle yaptıklarının karşılığı vardır. Onu ben bırakayım, sonra gelenler onu versin. O sana ait değil. O, sen ondan bir şey alamazsın.
Kendi elinle yaptınsa kazanıyorsun. Bu imkanı değerlendirmek lazım. Sonra sadaka vermekle, infak etmekle, zekat vermekle, ikram etmekle mal eksilmez buyurdu Resulullah Efendimiz. Bunu söyleyip yemin etti. Allah yerini doldurur dedi. Allah ikram eder dedi. Bizim Rabbimize güvenmemiz gerekir. Resulullah Efendimiz'e güvenmemiz gerekir. İman, emin olmak demektir. Aynı zamanda güvenmek demektir. Güvenmek lazım ki biz Allah için her neyi verirsek mutlaka en az on kat, yedi yüz kat hesapsız olarak onun karşılığını göreceğiz. Sadece ahirette değil, dünyada da göreceğiz. Mutlaka göreceğiz. Hem de kat kat. O eksilmiyor. Evet. Bir yerden en ihtiyacın olduğu anda gelir. Öyle yapıyor Allah. Evet.